Ya Mustafa, bu korumalar falan nedir oğlum? Cık. Biri seni tehdit mi ediyor? Ya lütfen ama Bahtiyar, ben artık öyle sıradan biri miyim yani ha? Öyle yani kasap dünyası için bir tehdit olmayabilir ama... ...yani biz devlet adamları için öyle değil mi? Yani sevenimiz kadar sevmeyenimiz de var, korunmamız lazım. Haklısınız efendim, koruma şart, Allah muhafaza. Evet, Allah muhafaza, ben öyle sıradan biri miyim? Çıkar efendim manyağın... Manyağın biri çıkar gelir, bana bir şey yaparsa ne olacak? Ha? Değil mi ama Recep abi? Nasıl? korumalar nasıl Recep abi? Bak, bak. <laughs> Izbandut gibi vallahi. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, E benim ineği de vereyim yanına. O da böyle <laughs> bayağı yapılı kaslı. Arada bir çelini yalar, sart çıkar belki. Ha? Ya Recep abi ne demek ama o ayıp oluyor şimdi yalnız ha. yani. Korumalara. Tamam evet, tamam evet, böyle oraya koy. Oraya koy. Aa ilahi vallahi tamam. benim abi. Çok güzel oldu burası evet. Bu bir iyi burası. Evet, doğru dedin. Aferin, Aferin helal. Bravo. Burası güzel. Hiç olmazsa artık bu çöpleri benim şeyinin önüne atmazlar. Bir dona atarlar. Ha. Evet. Ay çok iyi düşündün kız Fehmi abi ya. Çöp atmak için ta nerelere gidiyorduk. Bak çok iyi oldu diyeyim ben sana yani. Sağ ol kız yenge. Sağ ol. E, Fehmi Baba, e, ee, elinize sağlık güzel oldu da... Ee, ...biraz dükkanın önünde olmadı mı ya? Yani tam benim dükkanın önünde gibi oldu ya. Yok ya, hiç alakası yok. Hiç alakası yok ya. Bak, dükkanın önünde olan sensin. O, bu apartmanın önünde. Hiç alakası yok. Hayır, yok tabii ki öyle Fehmi Baba da yani çok dip dibe, çok yakın oldu yani. Hani, hani şurada oturduğumuzda yani... ...kokar bu şimdi yani Hı. Fehmi Baba. Vallahi bütün gün... Ya burnumuzdan gelir yani. Orada oturma. Niye orada oturuyorsun? Bir dükkanın içinde, dükkanın içinde oturuyor. Dışarıda niye oturuyorsun? Evet, evet, evet doğru. Burnunu sokmak zorunda mısın? İyi de Sami abi burnumu sokmuyorum. Dükkanın dibinde diyorum, önünde diyorum yani. Madem öyle sen al koy dükkanın önüne abi. Sen daha rahatsızsan madem öyle abi. Evladım sen neye itiraz ediyorsun ki? Neye itiraz <laughs> sen zaten burada durduğun yok ki. Dakika bir dükkanı kapatıp gidiyorsun. Yani e, mahallede yoksun sen ya. Sen niye şikayet ediyorsun ki? Evet. Çok haklısınız Fehmi amca. Bu arkadaşın artık bu mahallede söz hakkı yok. Niyazi sen kapa çeneni, ben kapamayayım senin çenin. Evet. Evet, kamu yararı var burada arkadaşım. Değil mi Fehmi amca? Yani şey diyorum. Dükkanımda dükkanım. Da Dükkanımda dükkanım, dükkanım. Bu ne bencilik ya? Allah Allah. Ne olmuş yani? bu plakçıları zaten kaldırmalı Fehmi amcacığım. çünkü hepsi bütün gün ses yapıyorlar. Değil mi? Haklıyım yani ben de değil mi? Neyse. Bu o, bir o, çok güzel oldu ya. Gayet güzel oldu. Neyse ben gidiyorum. Daha bir sürü işim var. Size kolay gelsin. Fe, fe, Fehm... Allah razı olsun <laughs> Fehmi abi. Hayırlı işte. Kolay gelsin Sami abicim. Ha. Mustafa Başkan. Dur durun, durun, buraya. Tamam, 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 geçin yerinize bakayım, geçin. O bizim muhtarımız Fehmi. Yani Fehmi'ciğim kusura bakma, korumalarım bunlar... E, ...bana iki adımdan fazla yaklaşanı durduruyorlar hemen. Ha. Yemeğe geliyorsun değil mi Mustafa Başkan? Aa yemeğe, geliyorum tabii Fehmi'ciğim, geliyorum. Ben de bekliyorum. Geliyorum. Vallahi Feyyaz amcam süper muhtar be. Mahallenin her şeyini düşünüyor. Vallahi <laughs> en büyüğünü, en güzeli seçmiş. Hem de boyalı kahverengi. Benim en sevdiğim renk. Ben sahip çıkacağım buna. Bencilim ben, öyle mi? Evet, bencilsin. Dükkanında, dükkanım. Dükkanım da dükkanım, evet. Sen Fehmi abiye yalakalık için mi yapıyorsun bunu? Ha? Ne yapacağım koçum? Ha? Ulan niye bidon kafalık yapıyorsun, <laughs> ha? Niye yaptın sen bunu şimdi? Ha, gel buraya gel, gel. Yine tahmin ettiğin ne, şeyi niye, yapmayacaksın niye, herhalde. Niye, ha? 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 Tahmin ettiğin şeyi yapacağım tabii. Tahmin <laughs> ettiğin şeyi yapacağım, bidon kafa. Çok mu sevdin bidonu? Ha? Hı? Çok mu sevdin lan bidonu? Ha? Çok mu güzel bidon? Ha, en sevdiğin renk mi? Bakalım içine ne var? Aa hiçbir şey yok, tam sana göre. Gir, gir bakalım içine. Gir, gir bakalım içine, gir. Gir, gir, gir. Aa bu burada bütün gün kokacak vallahi ya. Neyse, ne yapalım? Madem Fehmi amcanın bidonu, biz de gözümüz gibi bakarız. Hurra! Lay lay lay, lay lay...